Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi gelin başlayalım. Şimdi en son telefonum sesi umarım çok gelmiyordur bu arada. Bluetooth gürültü arttı ama en son nerede kalmıştık? Bu arada ben şurada yani kapattıktan sonra videoyu burada başka bir şey seçtim. Daha derine iniyoruz. Para verdim. Daha fazla şey çıkacak burada. Bir yandan onu da bekleyebiliriz. Yani yumurtamız olsun diye. Bakın çünkü yok. Bir tane de taş aldım bu arada. Onu da nereden aldım? Şuradan göstereyim. Mücevherler kısmından. Şuradan aldım. Oradan alabiliyormuşuz. Döndüm. Geri. Heh. Herkes mutlu. Ne bağırıyorum? Tiplere bak. <laughs> Ne yapıyorsun abla? Ne yapıyorsun? <laughs> Dinozor görmeye gelmişsiniz. Psikopat mısınız? Gidin ya. Şuraya bak. <laughs> Kendi çiftliğimi batıracağım. Niye durdu? Bakalım bir şey çıkıyor mu? Yumurta yapabiliyorum. Ya neden tavuk koymuşlar ki? <laughs> Bu tavuk olayı çok kötü değil mi? Kusurlu taş. Bir de bu taşları acaba nereden düşürüyoruz ya? Yani hepsini almak çok kötü olur. Belki şeyden daha derine indikçe çıkabilir diye düşünüyorum. Gerçi bu şey mi? Hı. Bununla aynı yerde olsun. Hı. Buradan çok şey oldu, dur.
Aa, gün bitti. Hoppala. Cumartesi. Cumartesi ne güzel. Hafta sonlarını severim. Acaba neden? Çünkü çalışmıyorsun. Gerçi iş bitmiyor yani iş, evde de iş var. İş hiçbir zaman bitmiyor. Dur. Sütümü ver. Hı. Oley. Şimdi bunu da uygula. Heh. Bir tane yumurtam vardı. Aa. Özel şapka buldum. Bilim kazandım. Aa, bunlar şey yapabiliyormuşuz. Topladık buradan. Bu ne yumurtası şimdi? Bu da mı aynı mesela? Troflu mu? Bundan mı bu da? Aynen aynısı. O zaman bu da yeşil şey orman olacak bu da. Her yeri orman yaptık. Hop. Ups, mis. Bunları su falan ekleyeceğiz değil mi? Kayalık mayalık. Aa. Neden kayalık var ki? Al. <laughs> Su. Su verin. Al. Su basmak bedava. Bence su basmak paralı olmalı. Hadi gelin gene kazalım. Şimdi buraya bas. Boşa bastık. Dur şimdi hop. Oh yeah. Bak bak görüyorsunuz. Çat. Bu ne? Bir tane şapka kutusu buldu.
Şunları döndürebiliyor muyum? Aa, döndürebiliyorum. Tetris gibi lan. Çok iyi değil mi? Peki benim bunu yeni keşfetmem. <laughs> O da bir şey be. O da bir şey. Bir tane kalmış. Bunu buraya basıyorum. Şöyle basalım. Bunu şöyle basalım. Görelim ne var ne yok. Tetris'te nasıl beceriksiz olduğumu böylelikle görüyorsunuz. Aa, bu bitmiş. Doğru, bitirdik ya şimdi. Şunu döndürdüm. Aa, bu da bitti. Hoppala. Hepsini topladık. Hepsini toplamamız gerekiyormuş. Bunların hepsini kullanabiliyormuşuz ya. Ben ilk videoda hepsini kullanmamıştım. Mal gibi. Ama kullanmamız gerekiyor. Aç portal. Daha derine gidelim. Ne oldu sana? Neden? Niye mutsuz lan bu? Aç mı? Ha, alanı küçükmüş. Alanı beğenmiyor. Dur şimdi. <laughs> Dinozor kaçacak. İşte bu. <laughs> Ağlayın. Gelmeyin lan bir daha. <laughs> Dinozor kaç. <laughs> Saldır kızım. Ay ay. <laughs> Çimenlik ekleyecektik ya. Çimen hangisi oluyor? Ha.
Al. Geri koydunuz mu bunu? Nerede benim dinozorum? Ha, burada. <laughs> Allah'ım ya, gel. Kaçmış. Hoppala. Yeni çıktı. Burayı keşke biraz daha büyüsün. Daha da derine iniyor mu? Çok derin. Ne verecek çok merak ediyorum. Hadi ya bak neydi? Battı balık yan gider yani. Yapacak bir şey yok. Şundan yok. Bunlar kaç tane oldu? Dur. Mücevherlerden alalım bir tane. Bir tane daha yumurta. Yarat. Hep bundan ne? Aa bak bunlardan da yapabiliyoruz. Ha bu şeylerden yok. Şu an sadece bunu bulabiliyorum. Hayır. Zamanla açacağız hepsini. Elimizde olan bunlar sadece. 11 eşya mı? Oha. Nasıl? 10 eşya mı kaldı? İyi de yer yok ki. Nasıl kaldı bu anlamadım. Ben daha yapıyordum, bir dakika. Bu da bitti. Aa, anladım. Altındaymış. Bir daha kazıyorsun. Oğlum yeni çaktım köfteyi lan. Bir tane daha iniyorsun. Aa, anladım. Ama paramız yok. Sen normal ücretsiz git. Biz bayağı bir parasız kaldık. Niye böyle oldu? Yemek de yok. Biz çok mu harcadık? <laughs> Ya biraz harcamış olabiliriz. Ama her şey dinozorlarım için. Çünkü canım dinozorlarım. Bence ben kaşınıyorum. Tamam, bir şey yapma artık. Yaptıkça param gidiyor. <laughs> Bunu taşıyabiliyoruz mu? Bu ne? Dino kamerasına git, ilaç iste, sakinleştirme izle. Bunu da şu tarafa atalım. Bunu sakinleştirici toplaya, bunu alalım şeye. Koş. Lan hayvanın canını niye azaltıyor? Ben onu anlamadım ki. Yok. Şeyini yapıyor. Uyutuyor. Uyutuyor. Heh. Magnus. Şimdi Magnus'u hop buraya koyacağım. Arkadaş getirdim sana. Oha. Arkadaş dedim direkt. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaş olun dedi. <laughs> Olay böyle değil. Olay böyle değildi. <laughs> Çok yanlış anladınız. Dinozorunuz hasta mı? Oğlum yine yaptık buna. Bir daha mı yine yapalım? Bu sağlıklı. Başka bir şey verdik. Bakalım bu oldu mu? Hayvanım niye iyileşmiyor? Benim dinozoruma iyi bakın. Bu veteriner bir bok bilmiyor. Ben bu veterineri kovacağım. Veteriner istiyorum. Veteriner.
Şunu kiralayalım. Bunu da ben veterinerimi nerede görebiliyorum? İlaç tablosu. Heh. Heh. Fosil gribi. Dinozor sınıfı. Çarşamba. Ay mutlu. Ay iyi gözüküyor. Ah, kurtardık. Dinozorumu kurtardım. Çok mutluyum. <laughs> Şimdi sütlaç gelecek. Ne diyorsun lan sen diyecek. Bir tane kafamın pati atacak. Hani ben diyecek. Artık bu iyi. <laughs> Sağlıklı, tamam. O da sağlıklı olduğuna göre tamam o zaman. Bu videoda arkadaşlar <laughs> bugünlük bu kadar. Dinozorumu iyileştirdiğime göre artık gidebilirim. Zaten az çok nasıl para kazanacağımı da anladım. Artık bir sonraki videoda burayı daha da geliştireceğiz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.